bin yüz dokuz, bu da mükerrer. sekiz yüz elli sekiz.
Evet.
Yanlış telaffuz edersem siz de bakıyorsanız lütfen uyarın arkadaşlar. bin yirmi iki. Bu var arkadaşlar. bin yirmi iki İlker Köse. Mükerrer arkadaşlar. Buyurun. Bu da mükerrer. bin sekiz yüz rakam. bin on sekiz. Bakıyoruz. Ömer Altınkaya. Evet. Buyurun.
Hadi bir tane de şeyden çekelim. Salondan olsun.
bin üç yüz mükerrer.
Mükerrer. Hadi salondan olmasını umut ediyorum.
Göremiyorum ikiyi. bin yüz mükerrer.
bin yüz, bin yüz on sekiz, bin yüz sekiz pardon.
bin yirmi beşin üzeri mükerrer. dokuz yüz doksan üç. Soner Barut.
Konuşayım mı?
Evet müdürüm, e, merkez kura çekimi tamamlandı.
Hmm.
Diğerleri devam ediyor. Merkezde kaç kişi başvuru oldu? Şu an nedir durum müdürüm?
Toplum yararına çalışma programında Zonguldak Merkez için bin yirmi beş başvuru oldu. yüz kırk kişi merkeze alacağız. yüz kırk kişi kura çekimi yapıldı. altı Şubat itibariyle de görevlerine başlayacaklar.
Müdürüm, diğerleri e, kaçar kişilik alınacak ve onlar devam ediyor herhalde, değil mi kura çekimi?
Tabii şimdi biraz
Bırakabiliriz. Havva Yılmaz. Buyurun bir daha. sıfır sıfır beş bırakabiliriz. Bekleyelim. Asiye Altay. Buyurun bir daha.